Aa, kimler geliyor böyle? <laughs> İnanmıyorum, çarptılar. <laughs> Hadi bakalım.
Oğlum şimdi kim kime çarpacak ya? Çok merak ediyorum. Asel'e kemer takılmadı ya. İnşallah başını çarpmaz. Fren falan.
Aha. <laughs> Gitti kafa.
Kıyamam ya. Çok acımıştır şimdi. Çocuklar dikkat edin. Dikkat edin ya. Ay çarpacak yine.
Eyvah. Hadi bay bay. Hadi Asel bay bay. Hadi bakalım. Abla da yardımcı oluyor. Kaldıydı orada. Hadi bakalım. Ha? <laughs> Kimse kimseye çarpmıyor arkadaşlar. Kimse yok bizden başka. Gelen yok niyeyse. Ha, bugün hafta içi, hafta sonu çok kalabalık oluyor. Evet. Tıklım tıklım oluyor arkadaşlar burası. Hafta içi ama böyle boş oluyor. Çok güzel. <laughs> Kimse kimseye çarpmıyor. Bakalım. Ay çarptılar şimdi hafiften. Ha, hadi bakalım. Hadi bakalım düdüt düdüt sürsünler. Düt düt. Aha kafa gitti. Kafa gitti. <laughs> Asel'in kafası çarptı. Ay çok çarpıyorlar bak bak, yaramazlık yapıyorlar bunlar. İnanmıyorum ya. Vay. <laughs> Abileri çarptı. Ay. Kemeri çıkarttı. Vay vay vay. Kemeri herhalde sıktı mı onu, ne yaptıysa. Vay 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 vay.